Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir iğne oyası yapacağız. Gerçekten rengarenk ve çok zarif oldu. Şöyle ip markalarım Altın Başak hanımlar. Yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Kullandığım yazmalar Cenk değil hanımlar. Model üzerine kuruyorum. Sadece normal herhangi bir marka. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, şimdi şöyle bu ütüsüz hali, daha üzerine çiçekler yapacağım. Şöyle bir sonraki zürafama attım. Böyle. Kömür doldurduğum için hanımlar şu tırnaklarım biraz siyahlamış. Kusura bakmayın. Kötü görüntü için. Şöyle geri döndüm yuvama. Şöyle itekledim biraz. İçerisine 3 tane zürafa yapacağım. Evet. Şöyle 2 3 şöyle geri dönüyorum hanımlar. Bunun içerisine bir tane hem pırpır yapacağım hem de zürafa yapacağım aynı yere. Şöyle aynı yere hanımlar bir tane zürafa da yaptım. Biraz netleşsin. Şimdi bir sonrakini atıyorum. İki sıra bu şekilde yapacağım hanımlar. Hiç eksilme, çoğaltma olmayacak. İki sıradan sonra eksilmelere başlayacağım. Şöyle yine geri döndüm. Yine etekliyorum biraz. Dediğim gibi yine aynı yere bir tane pırpır. İki sıra bu şekilde ne eksilme ne de çoğaltma olacak. Bir sonrakine ve sondakine. Şimdi bu sırada eksilmelere başlayacağım. Sona attım. Bu sefer sadece pırpır yapacağım buraya. Her zaman şöyle biraz itekliyoruz hanımlar. Evet. Daha tam sıkıştırmadan hanımlar biraz ayarlıyoruz. Şimdi aynı yere normalde bir zürafa daha yapıyordum. Şimdi direkt bir sonrakine atıyorum. Bu sırada iki tane zürafa yapmış olduk. Tekrar geri döndüm.
Yine içerisine bir tane pırpır. Evet. Bir sonrakine atıyorum. Dediğim gibi eksilmelere başladık. Son ilmeğimize geldik. Son bir zürafa. Buraya da bir tane pırpır. Evet. Şimdi buradan aşağı atıyorum. Arada 3 tane bırakıp dördüncüsüne atıyorum. Şöyle fazla geniş de bırakmıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi üzerindeki modelime geçeyim. Evet hanımlar, şu şekilde modelim. Son bir gül bıraktım. Kamera arkasında yaptım hanımlar. Fazla da uzun sürmesin diye. Şöyle iki kere sardım. Şu renkleri yana çekeyim. Evet, renkleri yana çektim netliği bozulmasın diye. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Toplamda 3 tane pırpır yapacağım. Şimdi baştaki pırpırımı attım. Bu ötüsüz hali hanımlar, ötülendiği zaman çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Şöyle başa attım. Aynı yere bir zürafa daha yapacağım. Şimdi bir sonrakine. Video çekerken hanımlar biraz yanlış yapabiliyorum. Gerçekten biraz zorlanıyorum. Çektiğim yerde fazla rahat değil. Yani elimi kolumu doğru düzgün düzeltemediğim için. Şöyle yine aynı yere hanımlar bir tane zürafa. Toplamda 5 zürafa olana kadar böyle devam edeceğim. Ondan sonra eksilmelere başlayacağım.
Sondakine iki tane zürafa yapıyoruz. Evet, toplamda 5 tane zürafa oldu. Şimdi burada eksilmelere başlayacağız. Şimdi normalde aynı yere atıyordum. Bu sefer sondakine, bir sonrakine atıyorum. Normalde sonda iki tane zürafa yapıyordum. Bu sefer bir tane atacağım. Şöyle yine geri döndüm. Bir sonrakine. Bu şekilde bir kalana kadar devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle bir tane zürafa kaldı. Şöyle giriş yaptım. Şimdi yine zürafama geri döndüm. İçine 3 tane pırpır yapacağım hanımlar. Şöyle dengesini ayarlıyorum. Son bir tane. İki kere doladım hanımlar, açılma olmasın diye. Şöyle. Modelimi ütüleyip son halini göstermek için geri geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten muhteşem bir iğne oyası oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Emeklerime destek olmak isterseniz bu şekilde olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz bu şekildeydi hanımlar. Çok tatlı, zarif ve namaz tülbentlerinize çok yakışacağını düşünüyorum. Rengarenk, renkli yazmalara, sade yazmalarına da gayet de yakışacağını düşünüyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Her gün saat 8'de buluşmak dileğiyle. Şöyle iplerimi kesmediğim için daha biraz pörtüler var ama.